Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız.
This is so lame.
Arkadaşlar, Brawl Stars'ta bayağı bir geliştim yani. sekiz bin kupaya çok yaklaştım ya. Abi atma. La atmayız. Arkadaşlar şimdi e, biz çift oynayacağız. Arkadaşlar kabul etmiyor. Etmezse etmesin. Biz normal keyfimize bakacağız. Knockout'a Edgar'la giriyoruz. Evet arkadaşlar, geldi şöyle, dur şuraya alalım. Tamam, okeydir. Takım çok iyi arkadaşlar şu anlık. Şu an takım harika. Şeylerimizi dolduralım. Ulti falan doldurduk şöyle. Yes, bitti. Bir durun ya. Bir şey yapacağım da yapamıyorum ama. Tekrar ultiyi dolduruyoruz arkadaşlar. Ultim niye bu kadar hızlı doluyor ben de bilmiyorum. Çünkü ultiyi de açtım. Ultiyi de açtım arkadaşlar. Ulti hilesi falan yok ha. Ondan sonra yorumlarda geliyor. Ama yorumlarım kapalı. Çok mantıklı. Ve evet, yedi bin beş yüz kupayım arkadaşlar. iki yüz altın benim neyime? Yani iki yüz altın benim neyime? Neyime? Neyime neyime? Küp. Arkadaşlar ben hadi bay bay, ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, böyle devam edeceğiz. Şimdi tekrar Edgar'la oyuna giriyorum. Arkadaşlar hedefim sekiz, sekiz bin kupa olmak. Hmm, Gümüşlü Edgar mı? Ama arkadaşlar yani bunlar da yani oynadıkça oluyor ama yani. Yani oynamazsan olmaz.
Bak mesela bak. İşte bak bak bak. Ulti açacağım bak. Zıpladım bak. Bak tek seferde herkesi avladım. Bak mesela şimdi geriye Penny kaldı. Ulti açıyor, ulti ulti bak. Edgar'ın ulti. Bak ulti açıyor, haberi yok ya. Ama Penny de güzel ha. Anam hadi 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 Penny. Ya Penny ya. Bir şey de becer be Penny. O Edgar'dı değil mi? Edgar'ı ben şimdi avlamaz mıyım lan? Ultim zaten tek doldu. Prolaştık artık. Pro pro. Pro olduk arkadaşlar. Artık yani bizden iyisi yok. La seni Penny ya. Bir gitmesen bir, bir gitmesen olmuyor mu bak? Olmuyor mu yani? Ondan sonra geberiyorsun gidiyorsun ya. Ondan sonra burada harbiden geberiyor gidiyor ya. Quick diye geberiyor gidiyor ya. Artık yani gebermesini geçtim. <gasps> Anam, anam be, anam be yani. Gençlik bitmiş be. Bu kadar be. Edgar'ımız da bu arada max olduğunu hemen hatırlatalım. Bir kişi öldürmüşüm, bir kere ölmüşüm be. Uf be, efsaneyim. Yes be, yirmi iki level oldu Edgar'ımız arkadaşlar. Of. Ender, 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 Ender. Püh be sana kutu be. Püh. Aa, yirmi mücevher verdi. yirmi mücevher be. yirmi mücevher ne be? Puh be kutu be. Püh. Hadi, hadi, kabul et hadi. Kabul etsene. Arkadaşlar iki saniye. Arkadaşlar geri geldim. Evet. Bir istek sorunumuz oldu da. Yapıyoruz. Arkadaşlar evet, yanımıza geldi. Şu Yağız. Frank olan.
Çift hesaplaşma oynayalım. Şöyle. Ee, dur lan lan. Tamam dur. Dur lan benim yanında dur. What? Onu nasıl yollamayı başardın? Arkadaşlar şu anda benim karakterlerimi göstereyim. otuz altı karakterim var. Edgar, Lou, sekiz bit, Kit, Frank, Bo, Otis, Mortis, Piper, Colt, Ra Ralph, Max, Dynamike, Willow, Pam, El Primo, Shelly, Emz, Jackie, Tick, Brock, Mico, Rosa, Poco, Barley, Surge, Jessie, Gale, Nita, Penny, Bull, Stu, Gus, Rico, Daryl, Carl. Carl'la bir yükseltelim ya. Kedi gitme. Aa, kostüm almış la. Kostüm almış ya. Adı Yağız bu arada. Arkadaşlar Narva kanalına abone olmayı unutmayın. Piu, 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 piu. Oldu mu? He, gel. Dur lan sen çok hızlı yürüyorsun ya. Yahu. Yahu ya yahu yahu yani. Aa, öldüm. Arkadaşlar tabii ki de Edgar'la olsam çok iyi oynarım da bu birazcık bana geldi. Dur lan onu ben alayım. Heh. Birazcık kolay geldi haritaya. Bana birazcık kolay geldi. Aa, hesaplaşma. Çok iyi. Kimle? Miko ko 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 Miko ko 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 ko. Messi bak. Messi'yi de aldık arkadaşlar. Ben ona Messi diyorum. Okunuşunu yorumlara atabilirsiniz.
yirmi şey mi verdi bana şimdi? doksan sekiz oldu. Arkadaşlar ben bir karakteri daha on rütbe yapıyorum. Şimdi on rütbe olmayan. Oğlum benim zaten bütün karakterlerim on rütbe ki. Aa, Vlov. Gel bakalım buraya Vlov. Arkadaşlar Vlov'la da kazanacağız. Arkadaşlar Vlov topçu olduğu için yani hem zehirliyoruz. Yani zehirlemek bizim için onun kod var lan. Hemen şöyle bir bombardımanı yapalım. Şöyle hemen birazcık daha bombardıman yapalım. Şöyle birazcık daha bombardıman yapalım. Ya korkak Byron ya. Gel şu bulu bir alalım ya. Yahu ya. Yahu. Yahu. Yahu da yahu. Lan oğlum şunlara takıldık. Kutu da alamadık. Kutu alamıyoruz abi ya. Kutu kutu. Kutuya ihtiyacım var benim. Benim kutuya ihtiyacım var. Anam topla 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 topla. Ben o karla orada sıkıştırır. Aldı mı lan? Harbiden aldı. Arkadaşlar eksi, eskiden ikisi odaydı. Beni. Lan Carl. Carl dayı. Bak ya bak bak bak. Bak şu tiplere bak ya. Bak. Uy. Uy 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 uy. Ananım ya. Nasıl ölebilirim ya? Uf. Kazanacağız dedik, kaybettik ya. Ama yine de Vlov'un şeyi yükseldi mi? Uf, of ya arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.